Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. PUBG Mobile'in 21. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de klasik rütbeli Livik atacağız. Fakat klasik rütbeli Livik'e geçmeden önce kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma ücretsiz şekilde abone olup ücretsiz şekilde videoyu beğenip bildirim zillerini açabilirsiniz dostlar. Bunları yaptıysanız sizlere çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum ve hızlıca sizleri daha fazla meşgul etmeden ve daha fazla sıkmadan maça geçiyorum arkadaşlar. Uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz dostlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar ve maça geçtik arkadaşlar. Ne yapacağız? Her zamanki gibi birinci bölüm, pardon, diğer bölümdekiler gibi bu bölümde de kalabalık noktalardan biri olan tekrardan aynı yere atlayacağım arkadaşlar. Şurayı göstereyim hemen sizlere. Şuraya atlayacağım tam tamına dostlar. Tam şu noktaya, şu bölgeye atlayacağım dostlar. Fakat atlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip lütfen aşağıdan da bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hedefimiz 250 abone arkadaşlar ve yaklaşık 4 gündür 5 gündür de video atmıyorum dostlar. Çünkü müsait olamıyorum. Video atacak zamanı bulamıyorum ve arada uzun zaman video gelemeyebiliyor dostlar. Ama şu anda eğer bunu YouTube'a aktarıyorsam ve sizler bunu izliyorsanız bu videoyu, büyük ihtimal bu videoyu atmışımdır. Neyse. Adam var. Allah, arkamdan çıktı ya. Arkamdan çıktı. Şaka yapıyorsun.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Şaka yapıyorsun. Gerçi Çar Kulesi bunun dibinde, 4 numaranın. Benim bu kurtarır kurtarır. Dibinde görmüyor mu Çar Kulesi? Ya lootlanmayı bırak dostum. Çar Kulesi dibinde ya. Atla git beni kurtar, sonra tekrardan lootlanmaya mı devam ediyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bak. Bak. Tamam, lootlan dostum. Lootlan. Seni bekleriz biz, lootlan. Evet arkadaşlar. Maalesef adam beni kurtarır diye bekledim. Fakat adam aldırış bile etmedi. Direkt çekip gitti kurtarmak yerine. Ben de çok zaman kaybetmeden, sizleri de bekletmeden direkt ikinci ele başladım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz içeriklerin, bu tarz videolarının daha çok, daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir beğeni gelirse ve aşağıdan da kanalıma abone olursanız bu tarz içeriklerin devamını çekeceğim arkadaşlar. Neyse, her zaman atlayıp öldüğümüz, atlayıp öldüğümüz, atlayıp öldüğümüz ve orada hiçbir şey yapamadığımız yere tekrardan atlıyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamının eğer gelmesini istiyorsanız, canlı yayınların gelmesini istiyorsanız abone olabilir, like atabilirsiniz. Dediğim gibi yaklaşık birileri varmış. Varsa ne bak. Dediğim gibi arkadaşlar, video gelmedi bir uzun süre. Adam var sanki, öyle hissettim. Ya bu sefer gene arkamdan vurulmak istemiyorum. Biraz ses kasacağım. Oo. Sanki biri atladı gibi oldu bana. Bana mı öyle geldi yoksa? Evet, biri atladı ama çok uzağa, buraya atlamadı. Oo, kaç metre? Kaç metre? Göster. Oo, kaç metreden vurdum? Şaka yapıyorsun. 201 metre. 201 metreden dürbün olmadan, tövbe bismillah. Yani şey olmadan arkadaşlar, dürbün olmadan arkadaşlar 2x ile, yok lazer mi? Evet, 2x ile arkadaşlar adamı 200 metreden vurup öldürdüm. Hem de dürbünsüz şekilde, yani dürbünüm yoktu tam olarak. Çok güzel. Bunun şerefine videoya bir abone olur, like atarsanız çok sevinirim. Çünkü PUBG'de yaptığım en iyi öldürmelerden ve vuruşlardan biri olabilir aslında. Çünkü AK D 2x'de 200 metredeki bir adamı vurmak cidden biraz olsa da zor. Bazıları için zor, bazıları için de kolay ama arkadaşlar cidden benim için güzel bir vuruş oldu. Sizler için nasıl oldu? Yorumlara yazın. Eğer iyi bir vuruşsa, eğer iyi bir vuruş yaptıysam yorumlara iyi bir vuruş yazarsınız. Kötü yaptıysam kötü yazarsınız artık. Ama güzeldi. 201 metre. Benim şu an kolları olan böyle ağ atıyor. Oradan buraya, oradan buraya zıplayan bir şey var ya. Adını da unuttum tabii ki de. Onu bulabilirsem çok 10 numara olacaktı arkadaşlar. Böyle değişik değişik bildirimler de geliyor ama videonun da tadını tuzunu bozuyor arkadaşlar, kaçırıyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu tarz içeriklerin, aha buldum.
Bu tarz içeriklerin çok yönlü tamam buldum. Bu dediğim gibi arkadaşlar, pardon biraz konuşamadım. Diyeceğim buydu arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz, kanalımı ilk defa görüyor, videolarımı ilk defa izliyorsanız arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim zillerini açık hale getirmeyi unutmayın dostlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bunları yapmanız yeterli olacaktır dostlar. O zaman arkadaşlar hızlıca şunu kullana kullana böyle aha gördüğünüz gibi biraz da ses açalım. Sesi tam olarak fazla değil. Dediğim gibi arkadaşlar ufak tefek bildirimler düşebiliyor. Ben umursamıyorum tabii ki de. Kaydırıyorum gidiyor arkadaşlar. Ama sizler için belki bu biraz videonun şeyini bozabilir ama yapacak bir şey yok. Şu çatıya çıkacağım ya. Şu daha yeni vurduğum 201 metreden vurduğum adam bak. Daha nereden vurdum söyleyeyim mi size? Bak. Tam da şuradan bak. Şu uçtan. Şu merdivenin şu ucundan vurdum. Adamla aramızdaki mesafeye bak. Peki adam lootunda ne var? Silah yok. Ama vurdum. Bot olsa bile vurdum yani. Bot olsa da pro olsa da vurdum mu vurdum 200 metre, 201 metreden. Çok fena bir şey oldu. Şöyle bir hayır zıpla. Tamam. Biraz da mutluğunda takılalım. What? What? Ne? Bir dakika, adamlar var. Gördüm ben adamı bu arada ya. Bu evin altında. Yeşil evin içinde. Bir dakika. Arkadaşlar bu yeşil evin içinde. Kesinlikle bu adam evin içinde. Adam atladı. Benim olduğum çatıya adam atladı. Gizlice gideceğim, gizlice. Bekle, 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 bekle. Sessiz ol, sadece sessiz ol. Sadece. Aa, geber. Oh. Hayır. Kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu beni? Kim vurdu ya? Koş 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 koş. Eğile eğile eğile. Kim vurdu beni ya? Öyle çok sert vurdular ha. Evet, buraya kadar izlediyseniz dostlar cidden ama cidden çok teşekkürlerimi iletiyorum. Buraya kadar ilerletmeden Son dakika diyorum. Dur, heyecandan ne dediğimi unuttum ya. Adamlar var. Lan dur dur, çıkma. Bomba bomba geldi. Bomba çok fena geldi. Kafamızın üstüne düşmesin. Bu çatı bizim sonumuz olabilir dostlar. Ya kaçmam gerek ama kaçmak da benim tarzım değil, anladınız mı yani? Kaçamıyorum. Kaçmak istesem bile kaçamıyorum yani, benim tarzım değil. Savaşmayı seviyorum da. Adamların yeri belli olsa orada var. Önden de sıkan var. Bomba atan var. Oo, sıkıştık. Dur. Dur, algılayabilirsem, adamın yerini algılayabilir, tespit edebilirsem. Okey, tamam, sorun yok da. Adamın nereden sıktığını bilmiyorum. 2-3 tane adam sıktı ya. Sıkıyor ya. Ha, gördüm. Bir tanesini sıkanı gördüm. Tamam. Bekle bekle, bu daha oyunun başı dostlar. Bekle. Bekle. Oo maşallah 3 kişi. Nereden buldunuz o kadar 3 kişi? Ne geziyor be bu evin içinde? Şu an bu evin içine girdim ya. Gittim. Öldüm yani. Yaşamam. Çünkü bu evin içinde sadece 3 kişi var yani, öyle düşünün. Şu yeşil evin içinde. Şu haritaya baksanız ne kadar kişi var anlayacaksınız. Ne kadar kişi var anlayacaksınız dostlar. Evet dostlar, videoyu eğlenceli bulduysanız aşağıdan videoyu beğenip abone olup like atabilirsiniz. Bir dakika, nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor bu? Videoyu eğlenceli bulduysanız dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip abone olup like atabilirsiniz. Uzak durun şimdi, bomba bomba atar. Videoyu eğlenceli bulduysanız dediğim gibi, eğer videoyu eğlenceli bulduysanız dostlar dur. Abone olun ve like atın ve bildirim zillerini de açın. Çok ama çok sevinirim. Aa, gördüm. Gördüm. Bomba biraz ileri gitsin, gidemedi maalesef. Bir dakika. Abi durun ya. Sizle mi uğraşayım, oyunla mı uğraşayım anlayamadım. Bir durun ya. Bir durun, bir durun. Bir dakika bir durun. Evet babalar. Babalar babalar haydi. Oo, Titan'a dönüştü adam. Ben dönüşsem dönsem anca hiçbir şey dönüşemem. Bekle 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 bekle. Ya bu. Söyleyeyim yani. Çatıya atmak nedir ya? Çok yanlış yerden vurdum.
Dostlar, bomba hiçbir şey kalmadı. Titan geliyor. Titan. Titan geldi vallahi, Titan geldi. Beni gördü vallahi. Titan beni gördü. Titan. Titan, Titan geldi ya. Ben niye dönüşemiyorum Titan? Hayırdır? Aa, vurdu beni, vurdu vallahi. Oo. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor oğlum? Bir titanınız eksik daha. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Merhabalar. Oo. Ay. Titan gel. Öldük öldük, daha öldük. Yaşamıyoruz. Ah be, Titan ne? Ya arkadaşlar bak. Tamam adam anladım da Titan ne demek ya? Ben Titan'a nasıl baş koyayım oğlum? Ben Titan'a nasıl baş koyayım ya? Şuna bak, şuna bak. Ben Titan'a nasıl gücüm yetsin dostlar? Siz söyleyin Allah aşkına.
Don't give up.
Dur, benim kurtarma hakkım var mı?
Your teammates can still recall you.
Var bu arada benim kurtarma hakkım. Tekrardan koğuşlandırma, yani tekrardan canlanma hakkım var. Beni kurtarabilirler dostlar. Bu arada dediğim gibi videoyu eğlenceli bulduysanız lütfen aşağıdan videoyu beğenip abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın ve bizim takım arkadaşımız bizleri kurtardı ve tekrardan oynama şansım oldu dostlar. Dediğim gibi dostlar, bazen adamlarla rush atabiliyorum. Titanlar gelebiliyor. Adamlar saldırabiliyor. O yüzden o an heyecanlandığım için, gerildiğim için arkadaşlar ne dediğimi, ne konuştuğumu bilmiyorum. Bazen böyle saçma sapan laflar çıkabiliyor. O yüzden dostlar dediğim gibi heyecandan, yani tamamen heyecandan dostlar. Çünkü arkadaşlar adamlarla savaşıp bir yandan da konuşamıyorum dostlar. Ben öyle maalesef öyle yapamıyorum. Adamlarla konuşurken biraz konuşmayı unutabiliyorum dostlar. Yani o kadar geriliyorum falan filan yani. Aslında güzel arkadaşlar. Ama maalesef sizlerle konuşamamam ve arada böyle saçma, ağzımdan saçma böyle değişik laflar çıkıyor falan da o değişik dediğiniz yani normal bile ne bileyim. Atıyorum mesela. Bak bak bak, böyle değişik değişik laflar çıkıyor ya mesela. Böyle ya anlamsız kelimeler diyelim ya. Anlamsız böyle anlam olmayan kelimeler böyle falan. Böyle bazen çıkıyor. Neyse aman boş verin arkadaşlar, önemli değil. Sizler videoyu eğlenceli bulduysanız dediğim gibi videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizlere elimden geldiğince eğlenceli, izlemesi bir o kadar keyif verici dostlar videolar çıkartmaya çalışıyorum. Umarım sizler için de eğlenceli oluyordur dostlar diyorum. Ve oyuna devam ediyorum. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Tamam. M762'yi alalım. Bak bir tane daha Titan gelmesin vallahi, bir tane daha Titan'a baş koyamam ben. Ölür giderim vallahi. Titan mı geliyor? Vallahi Titan geldi. Titan geldi, gene geldi, gene geldi. Gene geldi, kaç. Kaç, Titan geldi, Titan. Dur. Ya Titan mısındır, nesindir, senin de bir canın var ha, söyleyeyim. Ha. Dostlar birlikten kuvvet doğar, birlikten kuvvet doğar. Merhabalar. Ne yapacağız? Çıkma. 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 Çok riskteyiz, çıkma. Dostum buraya kadar gel. Hadi dostum dayanırsın. Haydi. Haydi. Haydi az daha kuvvet. Hadi. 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 Tamam. Oo bak bu sert oldu. Canım yok. Canım yok. Kit at. Kit at. Kit. Dur, adamda vardır. Adamda vardır. Adamda vardır. Okey. Geberdik. Geberdik. Ya. Evet arkadaşlar, bir ne olacak şimdi anlayamadım ben. Kendini kurtaracak mı o şimdi? Ölür ki, o da ölür. Kaç kişi var? Bizden iki kişi var. Gel beni tut, 2 numara gel. Gel Allah'ına kurban. O kendini kurtarıyor zaten. Aferin. Bekle. Alan geliyor. Abo. Hızlı bas. Hızlı bas. Hızlı bas direkt. Mermi doldurma, hızlı bas. Tamam, bastık kite. Ohay. Tamam, ucuz atlattık. Okey. Okey diyorum ya mesela. Evet arkadaşlar, hızlıca alanın içine giriyorum fakat adam var bu arada, onu söyleyeyim yani, daha yeni bizi öldüren adam öldü mü yaşıyor mu bilmiyoruz da. Evet, geriye kaldı iki kişi arkadaşlar. O iki kişiyi de haklayabilirsek eğer birinci takım olarak birinciyiz arkadaşlar. İşaret attım duvar arkasında. İşaret gördüm vallahi duvar arkasında. Ne oldular, <laughs> öldüler. Ha, bir kişi. Onu da tarayak. Şöyle otomatik olarak tarayak. Şuraya da işaret atayım da takım arkadaşlarımız oraya bir üstünlük kursunlar dostlar. Tamam tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyorum da alıyorum vallahi artık. Ya bismillah. Ve birinciyiz dostlar. Sonunda zar da olsa zor da olsa arkadaşlar birinci olmayı başardık dostlar. Bunun şerefine de şöyle güzel bir dans gelir dostlar. Videoyu eğlenceli bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma ücretsiz şekilde abone olup ücretsiz şekilde videoları beğenip bildirim zillerini açıp aramıza katılabilirsiniz dostlar.
Umarım video sizler için eğlenceli ve keyifli olmuştur dostlar. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.